Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün G L K'ya bakım yapacağız. Bir, geçen sene yapmıştık Aralık ayında, alır almaz bayağı bir bakım yapmıştık. Bugün e, aklımızda olan şanzıman yağı var. Çünkü doksan binde değişmiş, yüz elli binde, altmış binde bir değişmesi gerekiyor. Formatik olduğu için ön arka diferansiyellerin yağlarını değiştireceğiz. Transfer case var ortada, gösteririz. Onun e, yağı şanzımanla ortakmış, o değişince. Bir de tabii rutin motor yağı, hava filtresi, polen kabin filtresi, mazot filtresi gibi ufak tefekli küçük işler var. Onları da halledeceğiz. Yavaş yavaş biz videoya geçelim. Bizim bu iki iki Mercedes'in sevilen bloğu, oldukça favori. Burada yapacağımız birkaç iş var. Şurada mazot filtresinin üstünde bu bir kere bir bizi üzdü, kaçak yaptı. Ee, orijinal klips taktık. Hortum çok eskidiği için orijinal klips tutmuyor. Böyle bir çözüm, e, bu yetkili serviste böyle bir çözüm üretilmiş. Biz bunu orijinale çevirmeyi düşünüyoruz bugün. Ama hortumun değişmesi gerekiyor. Bir ona bakacağız. Tam şurada gördüm. Herhangi bir akıtma bir şey yok. Vay be, motor sıfır temizlenmişti. <laughs> Kaç ayda? dört beş ayda yine kirlenmiş. Malzemeleri almaya gideceğiz. Gidene kadar e, Harun hocam şey dedi. Filtreyi sökeceğiz. Yağ sırkacak. Tipik Mercedes açılışı şu yüz yirmi dörtlerde klasik oluyor da. Ve ne kullanacağız derseniz malzemeleri e, hepsini orijinal alacağız. Binmeyi planlıyoruz. Harun Ustam Shell'de kullanıyor, memnun. Yani onu da söylerim. Daha uygun fiyat isteyen olursa e, sadece sıvılarda beş bin lira fark ediyor, bilginiz olsun. Yani onu da öneririz değil mi?
Tabii canım, kesinlikle.
Her gün kullanıyormuş. Shell de kötü bir marka değil, güzel bir marka. Ben beni biliyorsunuz abi, ben masraf etmeyi seviyorum. <laughs> Alışverişlerimizi yaptık. Bu da Mercedes servisi bundan memnunmuş. Hasmer'e teşekkür ederiz. E, motif fren balatası kullanıyorlarmış. Bu balata temizleyici. Bunu M beş otuz dokuzda çok kullanıyor. Klasikçiler seviyorlar. Malzemelerimiz yirmi civarı tutuyor arkadaşlar. Hepsini orijinal aldığınız zaman beş otuz işte ya, motor yağımız. Bu e, orijinal şanzıman yağı.
İki tane. Motor yağının devamı. Ee, diferansiyel mi abi bu? Diferansiyel yağ. Dişli yağ aynen. Şu da e, fren hidroliğimiz arkadaşlar. Dot dört Plus Mercedes-Benz marka orijinal. E, hava, yakıt, mazot filtrelerimiz hepsi burada orijinal. Şu hava filtresi olması lazım. Şanzıman contası. E, bu da size az önce bahsettiğim orijinal kelepçeyi ve bu da altı yüz kırk iki motorunmuş. Onu aldık. İşlere başlıyoruz.
on altı buçuk. Arada bayağı bir fark var ya.
<laughs> Şey, şeyi konuşuyoruz da e, yetkili serviste sağ, bir on bin liradan fazla fark çıkıyor. Şunu aldık size bahsettiğim. Bu da e, Harun hocamın tecrübesidir. Çünkü normalde set satılıyormuş. Çok pahalı. Sağ olsun. Hava filtresi değişecek. Yağ filtremizi taktık, görmüşsünüzdür. Ya bu dizayn biraz kötü olmuş. Şey, hava filtresini değiştirmek için.
Biraz.
Gerçi bunları çıkartmıyoruz herhalde değil mi abi? Ecu'yu mecu'yu.
Yok, yok hocam.
Kanırsak yetiyor. O biraz hani üzerine. Gerçi şeyde S'te e, iki kafanın ortasında duruyordu şey. Yakıt filtremiz çıktı. Yorulmuşluk var. Bir kere Opel Astram varken bakmıştık. E, çamur mamur birikiyordu içinde. Ona bakayım dedim de e, öğrendim ki bunlar normal e, kapalı kutu. Üstünde e, Harun hocama sordum tabii. Su sensörüyle su birikebiliyor. Bir de mazot sıcaklık sensörü varmış. Biraz pahalı bu. O, şimdi anlaşıldı. Vakumla hazneyi çekiyoruz. Sistemdeki de bir yandan alıp bir yandan veriyor mu? Veya
Buradan yeniyi basıyor hocam. Biz şimdi tekerlerden tek tek havasını alacağız.
tek tek havasını alacağız, şeyini alacağız. Tamam.
Eski hidroliği çıkartacağız. Hocam tostu neyle yersin?
Hiç fark etmez. Siz ne yiyorsanız o.
Bize hocam her şey var.
Karışık tost. Şanzıman yağımız boşalıyor. Abi burada türbinde şey var mıydı tapa?
Var hocam. Şimdi onda şu motor sökeceğiz aslında, tapasını açacağız onu.
Burada şeyimiz. Şanzıman yağımız. sekiz litre miydi abi?
on litre.
on litre. Tamamını koyacağız.
Tamam abi.
Harun Usta size bir şey anlatacak.
Hocam geçen bir E iki yüz elli C D I geldi.
Bu start stop değil mi abi?
Evet, bu start stop motoru.
Bu e, start stop devreye girdiği zaman motor çalışmazken şanzıman içine yağ basıyor diye bildiğim kadarıyla.
Evet hocam.
Evet abi.
Geçen bir E iki yüz elli C D I geldi. Ee, arabada bir arıza var. İlk kalkışlarda araba böyle e, kısıyor kafayı. Ondan sonra geri açıyor. Sonra e, müşteriyle biraz sohbet ettikten sonra işte şanzımana bir işlem yapıldı dedi. Kaldırdım baktım. Şanzımanın yağı eksik. Yağ kalmamış. Bir söktüm. E, Trabzon'da yaptım işlemi. Bunun şu lastiğin kenarına usta takarken yırtmış. O da yağ kaçıra kaçıra şanzımanda yağ kalmamış.
Hiç hiç yoktu. E, hı hı.
Şöyle on litre alıyor hocam. beş litre yağ kalmış şanzımanda.
Ama şanzıman abi bu yağla çalışan malzeme.
Öyle de hocam işte ondan sonra şu lastik bin dokuz yüz T L bir tanesi ama hiçbir yerde yok.
bin dokuz yüz.
Evet, şunun bir tanesi bin dokuz yüz T L.
Vay arkadaş.
Bir şanzımancı arkadaşım var sağ olsun. Elinde varmış bu e, start stop motorundan.
Bir de gidecekler yolcular.
E tabi yolcular gidecekler. Araba Erzincan'dan geldi. Aldık taktık da müşterinin işini gördük.
Eline, eline sağlık abi.
Bu da türbünün tapası hocam. Şimdi buradan çevireceğiz motoru.
Buradan içinde taps olan yağlar tık tık.
Türbünün tapasını bulup
Şeyde şurası değil mi?
o yağ.
E bizim malzemenin o konuştuğumuz şeyin oturduğu yer.
Aynen şuralar hocam bak şuraya geçiyor.
Aynen.
Şimdi motoru çevireceğiz. Türbünün yağını boşaltacağız.
Oo, bayağı bir aktı abi.
Aslı. Daha karterin içinde de var hocam.
Demek ki o tapanın bulunduğu yer yüksek şeyden.
Yüksek.
Hı hı.
Tapayı ver Mustafa.
Bu da filtresi arkadaşlar.
Bu da filtre hocam.
Bazen e, yağ tapaları mıknatıs olur ya, M üç M dört falan performans. Burada da Mercedes yedi G-Tronic'e mıknatıs koymuş.
Bak hocam.
Şey üzerinde de böyle çok ince hafif bir yılların yüz elli bin kilometrenin verdiği şey var.
Evet. Bu normal hocam. Hepsini çıkar bu.
Hepsinde çıkan. Evet. Harun abi temizledi buraları. Gayet mis gibi tertemiz, filtre vesaire.
Tabii tabii tabii.
Böyle olması lazım zaten değil mi? Hem yağ kaçırır hem şanzımanı bozar.
Tabii hocam. Aynen öyle. Bir de eski içindeki o kirli yağ ile birlikte karışınca hiçbir anlamı gelmiyor.
Anlamı yok. Kirlenecek yine.
Aynen.
Ellerine sağlık abi, mis. Onun kutusu hoşuma gitti abi.
Kutusu hoşuma gitti de.
<laughs> Bizi yordu diyorsun.
Kutuyu.
Doğru. Şimdi buradan tabii emip basacak. Onu ayarlıyoruz şimdi.
Sizden çek hocam.
Bu da yukarıdan basılan hidrolik.
Sistemdeki borulardaki pompadaki eski hidroliği buradan alıyoruz hocam. Bu şekilde basınçlı.
Basınçlı şu an sistem zaten.
Evet, çıkan hidrolik zaten yeşil çıkıyor hocam. Koyduğumuz sarı, bu yeşil çıkıyor.
Hı hı. Nem alıyor tabii.
Evet.
Eskiyor zamanla. Ölçmüştük. Sınırdaydı. Yapmışken bunu da yapalım dedik. Biz tabii biz farklı zamana planlamıştık şeyi, e, bakımı. Bugün öyle olunca e, servis yapmam gerekiyor. Okula gidilecek eşimin arabası olduğu için başka araba yok. Şimdi e, ustamın arabasını aldım. E, bizim akşam servisini yapacağım. İşten alacağım. Sonra oradan okula gideceğiz. Eve bırakacağım. Sonra da geri gelip G L K'yı alacağım. Sağ olsun o da emanet eder bana. Daha önceden de birkaç işimizi görmüştük. Onun arabası da çok güzeldir. C L S üç yüz elli. Hoş bir araba. Bakımını falan da kendi yaptı yenilerde. Sıfır motor. Güzel. Bana da eğlenceli olacak. Bir tecrübe etmiş olacağım. C L S'yi beğendim ya. Bir yetmiş kilometre falan yapmış oldum. Çok güzel araba. Atik bayağı. Çok hoşuma gitti. Tabii ben yokken diferansiyel yağını sağ olsun ustam e, şu tapasını açmışlar. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada onun tamamen sırkmasını, boşalmasını bekliyorlar. Şanzıman olmuş. Timelapse gerçi çekti. Mustafa onu kenara almış sağ olsun. Şeyimiz tamam. Şanzıman start stopumuzu da Harun hocam takmış yerine. Devam. İşler bitti. Buralar temizlendi. Diferansiyel yağımız da tapadan koyduğumuz yerine akmaya başlayınca bitiriyoruz. Harun hocam şimdi kabin filtresini de hallediyor sağ olsun. O da olduktan sonra bilgisayardan sıfırlamamız kalıyor. Şanzıman yağı değişti. İyi oldu. Ee, Mercedes şeyi seviyor. Ee, altmış bin kilometrede bir, bazı modellerde kırk binde bir. Yenilerde de galiba seksen binde bir mi? Yani biraz daha uzun şanzıman yağ değişimi istiyor. Arabaya böyle değer katınca hoşuma gidiyor. Yani masraf, şimdi masraf olarak görüyor tabii. Yani masraf hakikaten çok para veriyorsun yani. Para gidiyor. Ama şimdi bu e, senin yol arkadaşın, ona bir değer katıyorsun. Kata, bir katma değer yapıyorsun. Burada bir gün geçiriyorsun, dostluklar ediniyorsun. O seni taşıyor. O se-, onun seni düzgünce taşıyacağının gönül rahatlığı olacak. Ya bence güzel bir şey.
Bir de arabaları seviyoruz.
Aldık hocam.
Test şeyde sıfırlandı. Yok, sıkıntı yok, sıfırlandı. En son Harun hocamla zaten bir partikül o M L geldiydi. Story falan yaptıydık.
Evet.
Bunun partikülüne de bakmıştık o zaman. Partikülde hiçbir şey yoktu. Hatta ekstra bir yüzde on falandı yani.
Aynen.
Bu kilometre için çok iyi. Abi ne sağ ol.
Güle güle kullan hocam.
Teşekkür ederiz. Sağlıklı olsun. Az önce onu anlatmaya çalıştım. Masraf falan diyoruz ama işte hem bu bak bir gün geçiriyorsun, dostluklar ediniyorsun, hem de bu araba seni ta- taşıyor. Güvenlice taşıyacağını biliyorsun. Görevini yerine getirmişsin. Kafa rahat. O aslında masraf olsun. Dediğim gibi man filtre alabilirler.
Şel yağ kullanabilirler.
Shell yağı kullanabilirler. Bunlar da gayet kaliteli şey. Bizde işte biraz takıntı işi. Sonuçta Türk mesela bunlar da yabancı şey gibi de Türkiye'de üretiyor bu tişörtler. Aynı kaliteyi marka oldu mu başka parayı alıyorsun. Yani o da tercih edebilir. Yanlış bir şey değil. Yani eksik bir şey yapmış olmaz insanlar.
Tabii canım. Aynen öyle hocam.
Bakalım şimdi biz de e, gönül rahatlığıyla bineceğiz inşallah. Bakım videomuz bu şekildeydi. Hallettik. Ertesi gün e, geri geri bir arkadaş tıkıladı okulda. E, kızımın okulunda. <laughs> Ufak birkaç şey yapılacak tamponla ilgili. Şimdi oraya gidiyorum. Haftaya o kaza ya tampon tampona güvenlik kamerası video kaydı da var. O ve sonrasında ne kadar masraf çıkacak o videoyu da size ulaştıracağım. Şimdi Seyit Usta'ya gidiyorum. Bakım, bakımdan sonra nazar değdi diyelim. Neyse de böyle basit bir şey olsun yani ciddi bir şey olmasın. Şey, dediğim gibi izlediğiniz için teşekkürler. Bakım böyleydi. Orijinal parçalarla hiçbir şeyden kaçmadan yüzde yüz hale getirdik derken sonra önden. <laughs> Neyse çok bir şey yok da hafta iki videoda bakalım ona. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha iki, daha iyi videolarda görüşmek üzere.